Nevşehir'den ayrılırken bir yandan yolu izleyip bir yandan sohbet ederken aklımıza karavanımızı minik bir eve dönüştürdüğümüz zamanlarda acaba Tunceli'ye kadar gider miyiz gibi konuşmalar yaptığımız geldi. Dilber'le en çok gitmek istediğimiz yerler arasında şüphesiz ki Tunceli vardı. Şu anda olmak, karavanla oradan oraya gitmek, her akşam ayrı bir yerde yatmak ve sabahları farklı manzaralarda uyanmak. Bu hayat tahmin ettiğimizden daha güzel olmaya başladı. Gezdikçe dünyanın büyüklüğünü, gördükçe yaşamın derin anlamlarını keşfetme merakımız artıyor.
Kaçta kalkıyor abi?
Ve işte buradayız. Elazığ'ın düzlüklerini aşıp, Pertek'ten feribotla geçip, hayalini kurduğumuz Tunceli'ye varmak üzereyiz.
Kaybolma attın mı? Şimdi bu vapur yolculuğunun sonuna geldik. Arabamızı alacağız. altmış kilometre sonra Tunceli merkezde olacağız. Tunceli için ben çok heyecanlıyım vallahi, bilmiyorum Büşra'ya da.
Ben de heyecanlıyım. Burası Murat'ın özel rota listesinde vardı. O yüzden şu an içi içine sığmıyor.
<laughs>
Bakalım neler göreceğiz Tunceli'de.
Bakalım neler göreceğiz. Vapur için karavana yirmi lira ödedik bu yolculuk için. Yaklaşık on on beş dakika sürdü. Şimdi de arabamızı alıp gideceğiz. Hadi herkes çıktı, biz kaldık.
Hadi. Woohoo! Tunceli'ye varmak üzereyiz. kırk kilometremiz kaldı. Ee, yol o kadar güzel ki dağlar, manzara. Şu anda size muhteşem bir manzara göstermek istiyoruz. Çünkü buraya hayran kaldık ve yol kenarında park ettik aracımızı. Sırf bu manzarayı izlemek için. Şöyle istersen biraz içeri mi gelsen Murat?
Yani hayır, ben gitmiyorum.
Çok gitme düşeceksin.
Bakar mısınız? Çok güzel. Ta şu tepede koyunlar var. Koyun sürüsü var. Yani böyle şu anda buraya böyle şöyle atlayasım geldi. <laughs> Çok güzel ya, çok güzel.
<laughs> Aman neymiş.
Şurada birkaç tane ev var. Vallahi inanılmaz bir doğa harikası. Şu anda yola, yani şu anda yol kenarı böyleyse içerisini çok merak ediyoruz. Bu gece muhtemelen Tunceli merkezde konaklayacağız. Daha sonra Ovacık'a geçeceğiz ve daha sonra da diğer görülecek yerleri keşfedeceğiz. Şehre girer girmez hafızalarımızdan silmek istemeyeceğimiz güzellikte akan Munzur Nehri karşıladı bizi.
<laughs> Ne haber? Ver. Ver.
<laughs> La la la. La la. <laughs>
Otur. Otur. Al pati ver.
Wow.
Al. Oğlum şeylerin çok sivriymiş lan. Çak. Ekmek var mı ya bemiş?
Woohoo. Bak çok iyi kapıyorlar ya.
Hay.
Wow. Çok yükseğe atma.
Hemen kapıyorum zaten. Ama çok az var işte birader.
Çok açlar ya. Nasıl havada kapıyorlar? <laughs> Isırdı mı?
Elimi ısırdı. Elimi ısırdı. Şey merkeze değil mi? Burası ziyaret değil mi?
Merhaba.
Mum yakıyorlar burada. Ha. Bir bakalım. Bu yol böyle nereye gidiyor? Ovacık'a gidiyor. He, manzarası güzel mi?
Yapılıyor ki bu.
Bizi oradan yaparsın işte.
Buraya. Hadi dilek. Burası Fatma Ana için yapılmış kutsal bir yermiş. Ee, ziyaret edilen bir yer. Ee, şimdi gidip mum yakıp dileğimi dileyeceğim. Yakılmayan yere yapayım değil mi? Benim dediğim de.
Ne diledin?
Söylenmez. Dilekler söylenmez bir kere.
İn- İnşallah.
İnşallah kabul olur.
Sen burada mı kalıyorsun?
Ben merkezdeyim ha.
Nerede?
Çarşıda çarşıda.
Ha, çarşıda kalıyor.
He.
Ha?
Kar ne zaman yağıyor buraya?
Kar işte bu, bu ayın sonunda yağacak ama kar yok. Geçen sene de yağmadı.
Aa.
Vallahi.
Eskiden mi çok yağıyordu?
Ha, geçen yok.
Ovacık nasıl? Biz yarın oraya gitmeyi düşünüyorduk.
Ovacık güzel, Ovacık şimdi daha soğuk ya, daha baş.
Ha, daha boş.
Hep konu dağ.
Oo.
Burası dağ.
Yukarı çıkıyorsun ya.
Ha.
O bidonu.
Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Hadi sen de bay bay.
Sevgiler, saygılar.
Tunceli Müzesi, yöreye ait Alevi Bektaşi kültürünü, kentin en eski tarihsel buluntularından gerçeklikten ayırt edemeyeceğiniz derecede etkileyici bal mumu heykellerine, inanç ritüellerinden bölgedeki yaban hayatı çeşitliliğine kadar her alanda size sayısız bilgi ve güzellik sunuyor.
Tunceli'den ayrılırken, oh be, iyi ki gelmişiz dedik. Bize uçsuz bucaksız dağlarıyla kucak açan Munzur Nehri'ni, sakin bir yaşama ortak eden Tunceli sokaklarını, gece evimize komşu olan sokak köpeklerini, yabani hayvanlarını, insanı, doğası, dini inançlarını, dili, kültürü ve yaşam tarzıyla bize şunu öğretti. Ne olursan ol, barış içinde yaşayabiliriz. İliklerimize kadar işleyen bu düşünceyle gönlümüzü çoktan fethetmişti bile. Her ne kadar sürekli yağmurlu günler geçirsek de kendimize söz verdik. İlkbaharda doğa uyanmaya başlarken tekrar düşeceğiz Tunceli yollarına. Doğadan öğreneceğimiz o kadar çok şey var ki belki yüz ömrümüz olsa buna yetmez. Bize destek olmayı unutmayın. Şimdiden çok çok teşekkür ederiz verdiğiniz her destek için. Biz yollarda olmaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.